Samyeli mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle irmik tatlısı yapalım. Tatlımın şerbeti için 3 su bardağı su, 3 su bardağı şekerimi de ilave ediyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şerbetim kaynamaya başladı. 15 dakika kaynatıyorum. Tatlımızın yapımına başlıyorum. Bir adet yumurtamı ilave ediyorum. Yarım su bardağı yoğurdumu ilave ediyorum. Ortalama 2 çorba kaşığı tereyağımı da ilave ettim. Bütün malzemeleri koyacağım arkadaşlar. İrmiğimi ilave ediyorum. 1 su bardağı irmiğimi koydum. 1 çay kaşığı zerdeçalımı koyuyorum. 1 çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozumu koyacağım. 1 su bardağı unu ilave ediyorum. Gerekirse tekrar un koyacağım. Şimdi bütün malzemelerimi elimde şöyle harmanlıyorum. İyice karıştıracağım. Şöyle cıvık bir hamur oldu. 1 su bardağı un daha ilave edeceğim. Ortalama 2 su bardağı un koymuş oldum. Orta kıvamda bir hamur elde ediyorum. Şimdi hamuru sıkma torbasına alacağım. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi pişirme aşamasına geçelim. Tavama 2 su bardağı yağımı koydum. Ocağımın altında açıyorum. Şöyle duyla sıkmaya başlıyorum.
Hamuru kızartmaya başladım. Altı üstü altın rengi alana kadar kızartıyorum. Kızartmış olduğum hamurları bir kabın içine alıyorum. Pişirmiş olduğum hamurun üzerine ılık şerbeti döküyorum. Tatlının şerbetini çekmesini sağlıyorum. Şerbetini çeken tatlımız servise hazır. Doku testimizi de yapalım. Tatlımız şerbetini güzel bir şekilde çekmiş. Çıtır çıtır, yoğun lezzetli bir tatlı oluştu. Şimdiden beğenip deneyenlere afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.